Merhaba, 10 Mayıs Çarşamba öğle saatlerinde Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Yağışla başlıyoruz. Sabahki yayında da öğle saatlerinde Orta Karadeniz'in yağıştan etkileneceğini tahmin ettiğimizi söylemiştik. Şu saatlerde harita üzerinden sizlerin de görebileceği gibi Orta Karadeniz bölgesi yağışın etkilerini görüyor. Bugün Samsun'un metrekare başına 6, Sinop'un metrekare başına 10, Kastamonu'nun metrekare başına 9 kilogram yağış alacağı tahmin ediliyor. Aynı şekilde Çanakkale kıyıları ve Güneydoğu Anadolu'da yer yer yağışlara rastlanılabilir. Bir de sıcaklık durumuna bakalım. Bu saatlerde Ankara 14, İstanbul 13, İzmir 17 derece. Güneydoğu Anadolu bölgesinde Akdeniz ve Ege kıyılarında sıcaklıkların 20 derecenin üzerinde olduğunu görebiliyoruz yine bu saatlerde. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım ilerleyen saatlerde. Görüşmek üzere.